Merhaba arkadaşlar, kanalıma Raziyenin Örgüevi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden on beşinci sıraya kadar örmüştük arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi on yedinci sıradan yirmi üçüncü sıraya kadar öreceğiz. Burası bizim tekrar bölümümüz. Bu bölümü sürekli tekrar edeceksiniz. on yediden başlayıp yirmi üçüncü yani gösterdiğim sıraya kadar öreceksiniz. HARUNİ ŞAL kartımız bu arkadaşlar. Kartımızda kenar ilmekler ve orta ilmek gözükmüyor. Ben ortayı birinci bölümü kırmızıya, kırmızıya kadar olan yer birinci bölümde orayı yaptık. Şimdi bu sarı yeri sürekli tekrar edeceğimiz yer on yedinci sırayla yirmi üçüncü sıra. Şimdi örerek göstereceğim size. on beşe kadar örmüştük. Şimdi on yedinci sıradan başlayalım. Her yaprak bitiminde tekrar on yediye inip tekrar bir yaprak çıkımı yapıp öreceğiz. Normalde zaten biz bu tekrarları burada yapmıştık ama siz daha iyi anlayın diyerek ben on yediden başlayıp yirmi üçe kadar size tekrar bölümünü göstereceğim. Daha anlaşılır olması için. on yedinci sıramızdan başlıyoruz arkadaşlar. Üç kenar ilmekle başlayalım. Birinci ilmeğimi ördüm. Şöyle göstereyim. iki, üç. Üç kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi burada bakın yaprağın birini kapatacağız. Birinden yaprak açılımı yapacağız bu sırada. Dola, bir düz, dola, sola kes. Bak şöyle göstereyim. Sola kes. beş ilmek düz ör. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek düz ördük. Şimdi sağ kes yapıyoruz. Sağ kesimizi yapalım. Şimdi bakın ortaya geldik. Tam burası biraz parlıyor mu? Bir saniye. Şöyle yapayım. Hı. Ortaya geldik şimdi arkadaşlar. beş düz ördük. Sağ kestik. Dola, bir düz. Dola, sola kes. beş düz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş düz ördük. Şimdi sağ kes yapıyoruz. İsterseniz siz teknik olarak da böyle yapayım madem. Şöyle sağ kesimizi yaptık.
Şimdi bakın orta ilmeğin yanına geldik. Dola, bir düz, dola, orta ilmeğimizi bir düz ör. Bak, orta ilmek bir düz örüldü. Şimdi bu tarafı aynı bu tarafta ördüğümüz gibi simetrisini öreceğiz. Dola, bir düz, dola, sağ, pardon, sola kes. Sol tarafa doğru düz iki ilmeğimizi birlikte ördük, sola kestik. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördük. Sağa kes. Sağ kesimizi yaptık. Dola, bir düz. Dola, sola kes. Tekrar beş düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş düz ördük ve sağa kestik. Sağa kes. Dola, bir düz, dola, üç kenar ilmeği, bir, iki, üç düzümüzü ördük. on yedinci sıramızı bu şekilde ördük arkadaşlar. Şimdi arka sıramızı örelim. Üç kenar ilmeğimizi ördük. on sekizinci sıramız, arka sıramızda ördük. Şimdi on dokuzuncu sıradayız arkadaşlar. Üç kenar ilmeğimizle on dokuzuncu sıramıza başlıyoruz. bir, iki ve üç. Dola, bir düz, dola, bir düz, dola, bir düz, sola kes. üç ilmek düz ör. bir, iki, üç. Sağa kes. Sağa kestik. Burada bir düz ör, dola, bir düz ör, dola, bir düz ör. Sola kes. bir, iki ve üç. üç ilmek düz ördük ve sağa kes yapıyoruz.
Sağ kesimizi yaptık. Şimdi bir düz, dola, bir düz, dola, bir düz ve dola, orta ilmeğimizi örüyoruz bir düz. Burası orta ilmek. Şimdi aynı işlemi bu tarafa yapıyoruz arkadaşlar. Aynı bu tarafta yaptığımızı tekrar yapıyoruz. Dola, bir düz, dola, bir düz, dola, bir düz, sağ, pardon, sola kes. Sola kesimizi yaptık. üç ilmek düz ör. bir, iki ve üç. Sağa kes. Sağımızı kestik. Bir düz, dola, bir düz, dola, bir düz, sola kes. üç ilmek düz ör. bir, iki, üç. Sağa kes. Burada yapraklarımızı kapatıyoruz. Bir taraftan da yaprak oluşumu yapıyoruz. Bir düz ör, dola, bir düz, dola, bir düz, dola, üç kenar ilmek. on dokuzuncu sıramızda bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Şimdi yirminci arka sıramızı örüyoruz. Ters sıramız. Üç kenar ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Arka ilmeklerimizi ters örüyoruz. bir. yirmi birinci sıradayız arkadaşlar. Üç kenar ilmeğimizle başlıyoruz. bir, iki, üç. Dola, sağ kes. Bir düz ör. Dola, bir düz. Dola, iki düz. bir, iki. Sola kes. Bir düz ör. Sağa kes. iki düz örüyoruz. bir, iki. Dola, bir düz. Dola, iki düz. Sola kes. Bir düz ör. Sağa kes.
iki düz ör. bir, iki. Dola, bir düz. Dola, bir düz. Sola kes. Orta ilmeğin oraya geldik. Sola kes. Ayracımızı bu tarafa alıyoruz. Şimdi dola, bir düz. Orta ilmeğimizi düz olarak ördük. Şimdi aynı işlemi bu tarafa simetrisini örüyoruz. Dola, sağa kes. Bir düz ör. Bir düz ördük. Dola, bir düz. Dola, iki düz. Sola kes. Bir düz ör. Sağa kes. Bir tarafta yaprağımız kapanıyor arkadaşlar. Bir tarafta da yaprağımız açılıyor. iki düz ör. bir, iki. Dola, bir düz ör. Dola, iki düz. Sola kes. Bir düz, sağa kes. iki düz. bir, iki. Dola, bir düz. Dola, bir düz. Sola kes. Dola, üç kenar ilmeğimiz. bir, iki ve üç. yirmi birinci sıramızda bu şekilde ördük arkadaşlar. Şimdi yirmi ikinci arka sıramızı örüyoruz. yirmi ikinci sıramızda ördük. Şimdi yirmi üçüncü sıramızı örüyoruz arkadaşlar. Üç kenar ilmeğimizle başlayalım. bir, iki ve üç. Dola, sağ kes.
Sağ kes yaptık. iki düz ör. bir, iki. Dola, bir düz. Dola, burada üç düz örüyoruz. bir, iki, üç. üç düz ördükten sonra üçlü kesme yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. İkisini birlikte örüyorum. Üçüncüyü üzerine düşürüyorum bu şekilde. üç ilmeğimizi kestik. Tekrar üç düz. bir, iki, üç. Dola, bir düz. Dola, üç ilmek ör. bir, iki, üç. Şimdi üçlü kesime yapıyoruz. iki ilmeğimizi örüyoruz. Öbür ilmeği üzerine düşürüyoruz. Bakın bu şekilde. Üçlü kesimizi yaptık. Tekrar üç düz. bir, iki ve üç. Dola, bir düz. Dola, üç düz. Pardon. Orta ilmeğimize geldik. Burada iki düz örüyoruz. iki düz, iki düz öreceğiz burada. Şu orta ilmeğimiz, ayracımız burada olacak. Ayraç bu tarafa gelmiş. Bir dakika. Kafamız karışmasın. Bir saniye. Bakın üçlü kesmemizi yaptık. Üç düz ördük. Dola bir düz. Dola iki düz. Ve sola kes. Bu şekilde dola, ayracımızı alalım. Orta ilmeğimizi bir düz örüyoruz. Öreceksiniz. Şimdi yirmi üçüncü sıramızın orta ilmeğini düz ördük. Aynı simetrisini şu anda örüyoruz. Bakın aynı tekrar yapıyoruz şu anda. Dola, sağ kes. Sağ kesimizi yaptık. iki düz. bir, iki. Dola, bir düz. Dola, bir, iki ve üç. üç düz ördük. Şimdi üçlü kesme yapıyoruz. iki ilmeğimizi örüyoruz. Üçüncü ilmeğimizi üzerine bu şekilde düşürüyoruz. Üçlü kesmemizi yaptık. Şimdi tekrar üç düz. bir, iki ve üç. Dola, bir düz. Dola, üç düz.
Şimdi üçlü kesme yapıyoruz. İkisini ördük. Üçüncüyü üzerine düşürdük. üç tane ilmeğimizi kesmiş olduk. Tekrar üç ilmek. üç düz ördük. Dola, bir düz, dola. Şimdi son yere geldiğimizde iki düz örüyoruz ve sola kes yapıyoruz. Sola kes, dola, üç ilmek düz ör. Şimdi tersimizi on, yirmi üçü ördük. yirmi dördüncü sıramızda örüyoruz arkadaşlar. Burasında hiçbir işlem yok zaten. Gene de ben size şöyle örerek gene de göstereyim. yirmi dördüncü sıramızı örüyoruz. Arka sıramızı. yirmi dördümüzü de ördük arkadaşlar sıramızı. Şimdi bundan sonra videonun başına iniyoruz. on yedinci sıradan başlıyoruz. Bu şekilde tekrarlarımızı yapıyoruz. Anlaşılmayan bir yer olursa mesaj bölümünden yazarsınız, yardımcı olurum. Şimdi arkadaşlar şöyle de şalın üzerinden göstereyim size. Bakın benim bu yaptığım yaprak sayı on beş. Şöyle göstereyim yakından. Bakın şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane yaprağımız bitmiş olacak arkadaşlar. on beş tane. İsterseniz on üç yapın. İsterseniz on yedi yapın. Bu bir doksana doksan santim bir şal oldu arkadaşlar. on beş yaprak. Bakın şuradan şu gösterdiğim yer. Şöyle göstereyim, siyahın üstüne koyayım. Biz şimdi on, yirmi beşinci sıraya kadar ördük. İki yaprak yaptık bakın. Şöyle saydığımızda sizin bittiğinizde bu mesela bu iki tane ya. Bak bir de yarım çıktı. Bu yarımı saymıyoruz biz. Toplam sayımız böyle sayarken tek rakam olacak. on üç veya on beş. Şu anda bakın burası bir ve iki. Yandan sayarsanız da bir, iki. Bak şu yarımı saymıyoruz. Şey yapıyoruz. Bitmiş yaprak sayımız on beş olacak.
Siz buraya kadar on beş yaprak yapana kadar örün bitirin. Sonra bu uç kartını beraber öreceğiz. Buraya kadar örün. Sonra burayı yapacağız arkadaşlar. Şurayı. Şöyle göstereyim. Şu ortanın dörtlü ayrımını göstereceğim size. Buraya kadar, yani siz şuraya kadar öreceksiniz. on beş yaprak yapana kadar şu buraya kadar öreceksiniz bakın. on beş yaprak yapınca sonra bu uç kartı öreceğiz. Herhalde anlaşılmayan bir yer olmamıştır. Olursa da mesaj bölümünden sorarsınız. İsterseniz şu yanlamasına sayın. Ben ekranda bu taraf yan sığmıyor diye ortadan gösterdim. Fark etmez. Ortadan sayarsanız da yandan sayarsanız da yaprak sayınız tek rakam olacak. Bitmiş şekilde. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Güle güle.